Selam, ben Batuhan. Bugün Counter Blox'ta güzel bir script göstereceğim. Hadi videoya geçelim. İlk olarak ihtiyacınız olan tüm her şey açıklamalar kısmında. Oraya birazcık göz atarsanız tüm problemlerinizi çözebilirsiniz. Onun haricinde ek desteğe ihtiyacınız olursa Discord sunucumdan yardım almanız mümkün. Aimbot'u çalıştıracağım. Şunları açalım. Buraya geliyoruz. E S P'yi çalıştırdık. Bunları açmayacağım. Skin Changer çalışmıyor maalesef. Şöyle bir geleceğim. Bunları açmayacağım. Sınırsız para çok da bir önemli değil. Siz kendiniz denersiniz. Hadi oyuna geçelim. Evet, geldik. Şöyle hızlıca bir silah satın alacağım. Oyunun sesi benim sesimi bastırabilir. Fakat ben editte bunu düzelteceğim. O yüzden çok da problem yok. Wallbang'im yok. Hani böyle sıkarsam olmaz ama adamlara kilitleniyorum gördüğünüz gibi. Şöyle bir geldim. Az önce anlamsız bir hata yaşadım. Forward'ı açtım ki daha rahat adamları görebileyim. Çok mükemmel değil aslında, fazlasıyla legit bir hile. Bu yüzden banlanma ihtimaliniz neredeyse çok düşük. Şöyle kilitleniyor gördüğünüz gibi adamlara. Şöyle. Kitlene kitlene herkesi öldürdüm gördüğünüz gibi. Şöyle bombayı da çözdüm mü problem ortadan kalkacak. Kitlenme konusunda problem yaşarsanız fovunuzu biraz küçültün. Çünkü ne kadar büyükse bu alan içerisine giren herkese kilitleniyor. Eğer rahatsızsanız küçültebilir, daha rahat vurabilirsiniz. Şöyle bir geleceğim. Yine aynı bölgede pusacağım. Ay çok kötü. <laughs> Çok saçma bir şey yarattım orada ama. Bomba düştü, güzel. Ay be, çok güzel vurdu. <laughs> Hile hemen hemen böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Basit ve kullanışlı bir hile. Daha fazlası için like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet. Bay bay.